Şimdi her şeyden sonra Ömer gene mi geldi? Neyse, sıkıntı yok. Çünkü hiç kimse beni durduramayacak. İlk önce shotgun parçası. Ben yanlış yere gidiyorum. Evet, başıma ne geleceğini bilmeden gidiyorum hem de. Hop. Tamam, dur, ben yanlış yere gidiyorum. Ne yanlış yere gidiyorlar diye niye uyarmıyorsunuz? Beni sevmiyor musunuz? Tamam, şimdi karbüratör zamanı. Pekala. Şu tak. Aynı spark plug. Aha, bunu vuruyor. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. İlk to Paris, Soşko, Garas got. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sego, Segara God. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma. Allah! Ne yapıyorsun lan? He, hayırdır? Hayırdır, bir de silahlarımın yanından geçiyor ha. Korkmuyor musun lan? Hiç mi korkmuyorsun? Vay vay vay, korkak kaçtı kaçtı kaçtı. Belki de kaçtı. Kaçmadı, bilmiyoruz. Neyse. Oha, dart nereye gitmiş? Bir dakika. Demek ki dart, dart kullanılabiliyor. O zaman o dart almam lazım. Buraya ne gerekiyor? Screwdriver. Screwdriver bende yok, seni aşağıda. Neyse, artık üç tane mermim var. Of, silahlarım çok yakıyor ya. Silahlarım yakıyor abi. Geldi. Gitti. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, bye bye. Hoppa.
Aha. Bunu şuna ver. Special key'i ver. Hop. Bunlar da anahtar. Tamam, anahtarı bulduk. Hammer'ı ver. Birini buraya çekelim. Lan. Ses çıkmadı. Ses çıkmadı. Amına ki. Of, çok güzel çıktı ses. Kapı açıldığı anda. Kapı açıldığı anda. Kapı açıldığı anda. Hadi bunu yapabilirim. Evet. Geldi mi? Aklıma daha güzel bir fikir geldi şimdi ha. Şuraya at şunu. At Hammer'ı. Zaten zaten bir şey olmuyorsa. Olmazsa şans var. Hadi. Bir. Mal lan bu. Seni şutlarım ha. Ya da yok ya, şutlamayacağım. Öf, geri gel. Hop. Aha, full. Granny gitti.
Ya bug'a girdi, Allah Allah. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Tifare toşka sekiz garas got. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Hoppa. Hoppa, speedrun görmeden. Yo. Oha. Cutting pliers var. Başka bir şey yok burada. Tamam, buraya ayı koyuyorduk. Ne lazım buraya? Şuraya drop. Hmm. Bana cutting pliers değil mi? Oo. Aa! Lan. Lan. Lan kaldım ben burada. Şşt lan. Dört. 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 Lan. Olamaz. Ben kaldım. Bu ne? Hammer'ının. Eyvah. Eyvah be. Aa. Oo, anladım. Kapıyı kırıyorum o zaman. Hop. Tamam, sıkıntı yok, iyiyiz. Sıkıntı yok, Hammer'la hallederiz biz bu işi. Sen demek kameralarla beni izliyorsun ha. Ağzına tükürdüm. Hoppa gangam. Cutting pliers. Doğru ya, cutting pliers. Oo, burası benim en iyi yerim olabilirdi. Tabi. Allah. Gelemezsin. Mümkün değil. Kapıyı açabildiğini söyleme bana. Allah. Allah.
Dostum.
I see.
Neredeyse her şeyi başardım dostum. İntikam. İntikamı bile başardım. Aa, dart. Dart'ı geri alalım. Gene mi? Gene mi istiyorsun bitch? Come and get me. Hayır. Olamaz. Hadi ama ya. Şaka mısın? Öf. Hayır. Son gün. Öldüm öldüm. Hmm. Ah kafam. Pekala. Planın birinci aşaması işe yaramadı. <gasps> İki dakika boyunca gitmiş Granny. İki dakika boyunca yok. Ha, şimdi burada ne vardı? Burada bir şeyler vardı herhalde. Yok. Onda Cutting Pliers yazıyordu. Burada değil, burada. Hayır! Şaka mısın ya? Ya! <laughs> Hayır!
Yeah, yeah. Oh, oh, oh.
Hayır! Her şey bir yalan mıydı? Her şey boşuna mıydı?
Yeah, oh, my.
Seni aşağılık pislik. Diğer hayatımda senden kurtulacağım, intikamımı alacağım seni aşağılık. Öldüm.